Geceye dem vurdu yine ve gözlerim karıştı yine geceye. Gel de anlat şimdi neresinden kırıldı bu yürek. Gel de tarif et acısını yanan yerlerinin. Geceye acı bulaştı yine ve bu kez bu şehir de anlamıyor beni. Bu gece tüm ihtimalin koynumda uyuyakaldı. Sabaha uyanacak bir çift göz kalır mı bilmem. Kalsa bile iyi değilim ki. Bilmem ki nasıl merhaba derim güne. Nasıl ısıtırım üşüyen ellerimi. İyi değilim işte, anla, iyi değilim.
İyi değilim, üşür ellerim, ince bir sızı durur şuramda. Ne kadar uzak, ne kadar uzun, kaç kere ölüme de kavuşmak.
Geceye hüzün uğradı yine ve hayalin karıştı yine geceye. Olur olmaz yanaklarıma damladı göz pınarlarım. Gel de şimdi şiir biriktir hey bende. Gel de anlat geçmek bilmeyen geçmişini. Geceye şarkılar karıştı yine ve bu kez notalar da anlamıyor beni. Bu gece tüm nakaratları azat ediyorum şerefine. Sayfalar artık sen kokar mı bilmem. Koksa bile iyi değilim ki. Bilmem ki nasıl yazarım seni hece hece. Nasıl okurum seni satır satır. Yaşanmıyor gibi yaşıyorum ben. İyi değilim işte, anla, iyi değilim.
İyi değilim, üşür.